Gözleri var ya.
Vay babanın a**ına koyayım.
Abi çara bak.
Salla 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 titre. Ne kadar.
Adam bak, adam buraya tıklamaya çalışıyor şuraya. Çar kendini geri atıyor. Böyle böyle oluyor, yüzden titriyor çar.
Ölmüş amına koyayım.
Ne gerek var? 506 milyon vermez. 5 milyon aldı.
Eğer ben seni şikayet etmezsem, seni mahkemelik etmezsem, seni gidi seni bu çocuğu.
Bir beğenin lan. Oğlum Vayne'in orada ne iş var? Karşıma göndersenize şunu ya. Kapışıyorlar orada ya. Lembel lembel. <laughs> Hah, bir de ona kill verdiniz. Neyse beyler, ben koridor itiyorum. Level farkı atmış olacağım herhalde. Aynen öyle. Ben öyle biri miyim? Şimdi kardeşim benim, hoş geldin. Sonunda gelebildin. Bak bana bak, uzakça almış bilerek ileriye aldım diye karşıma beyin aldı.
Ana çamarı koyacağım bu çocuk ya.
Vur oğlum.
Senin ruhunu götünden s**eyim ben.
Oğlum aklını alırım lan senin. Ha?
Senin aklını alırım senin valla.
Sen daha çocukken ben bu oyunu oynuyordum lan. Ha?
Baksana malafak.
Oğlum bak aklını alırım. Gece yatak odalarına gelirim.
Ne yapayım seni? Oturma odama mı getireyim ya?
Lembel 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 lembel. Hala.
Anam avradım olsun, siz kafayı yemişsiniz abi.
Beyler şu an dardayız.
Tabancamı unutmuşum hele de.
Alt olduktan sonra yok ederiz bunu, rahat olun.
Aynen kardeşim, Aras kargo aç kapı.
Kardeşim.
Lan yardım edin bana.
Gelsene. Geleceğim. Ne yapacaksın?
Seni kahpe beni tuzağa düşürüyor oğlum. S**erim lan.
Hadi geldim.
Anamı bile bırak bu çocuk.
Lembel lembel. Şerefsiz şerefsiz.
Yıkılmadım ayaktayım.
Oğlum takım nasıl 7-1 7-1? Alo.
Anamızı s**tik gitti ya. Vallahi anamızı s**ti ya.
Ya ye.
Şerefsizlere bak ya. Benim taktiğimi bana yaptılar. Bir de yedim ya salak gibi gelsene diyor adam. Ali. Şunu tutun lan. Alo. Tutsanız oğlum öyle takım.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
Sizi ruhsuz bu çocukları sizi.
Oğlum hasara gel hasara. Şurada Yasuo var.
Bir kon bir kon bir kon bir kon gel.
Bunlar kimle dans ettiğini bilmiyorlar.
Tabanca da yok ki ateş edeyim ibneye ya. Tabanca nerede ya?
Unutmuşum hele da.
Hadi evine aslanım. Daha yeni başlıyoruz beyler. Onun dışında daha lembel lembel.
Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin.
Bak bu sefer daha yakına girdim.
Çek lan. Koyduğumu sapı gözümüze sokacaksın.
Like atmayana.
Ne koyacağım ya?
Evet beyler 15.000 like diyoruz. Ve abone olursanız çok tatlı olur. Maskeli çekiyorum beyler. Sizin için artık her gün maskeli gelmeye devam edecek. Çünkü sarıyor kameralı. Her ne kadar nefes almam daha zor olsa da.
Millet deliye hasret, biraz muhabbet, biz akıllıya hasretiz. Oğlum boğulursun boğulur. Kafana niye poşet geçiriyorsun?
Oğlum sakin ol lan. Hop al kafana onu. Hop sonra bunu çekeyim diyecektim.
Çekemedim bari 31 çekeyim abi. Gidecek.
Ama takım mahvoluyor. Biz taşıyacağız beyler bu takıma. Oh my god. Helal. Oo, nereye götürdün adamı? Adamı nereye götürdün birader? Çok güzel. Bot nasıl 3'te 3 verdi gene ya. Kanka sen şurayı tutar mısın? Bu arada Discord'umuz var. Çok action'lı, eğlenceli geçiyor. Sizleri de beklerim, haberiniz olsun. Şu bota bir selamünaleyküm diyelim. Şu adama diyorum ki şurayı tut. Lan nasıl? Nasıl nasıl nasıl? Hop. Abi alamadım. En güzelini alamadım. Canı az olan kaçtı. Şimdi beyler ayakkabı bitirdik. Strike de alıyoruz bir tane daha, şunu alalım. Lan Kraken de çekmişsin, gel kapışalım. Bakalım kim kimi yiyor. Gelsen oğlum. <laughs> Hayır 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 hayır. Ama bu baldır arkadaşım, bu baldır ya. Yemin ederim baldan hiçbir şey değil. Yalvar lan bana. Öldürme beni diye. Ama güzel, koridor bana yetiyor. Yani benim minyonlarım ölüyor. Her türlü ben öndeyim. Bir de ikinci kanalımız var. Öğretici videolar çekiyoruz. Komik, eğlenceli ve öğretici, beklerim.
Lan ne oldu anasını satayım ya. Yanlış tuşa bastım, bir sürü tuşa bastım.
Ya anasını s**eyim ya.
Bak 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 bak. Oğlum seni karartırım lan hayatını. O hayatını var ya yok ederim, yok. Hayatını yok ederim oğlum senin. Yapıştır kardeşim. Zınk hadi evine. Ağla yavrum ağla. O yana da bu yana da ağla. Evet çevir kıvır çevir ağla. Aha. Benim adamı ne yapıyorsun sen ya? Sen oğlum sen artist misin lan? Gel bakayım sen şuraya. Ulan bana bitti. Bana bitti, bana bitti, bana bitti. Vur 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 vur. Ama keşke sen almasaydın o kadar parayı. Kötü oldu ya. Ahri para verecek şimdi. Öyle bir sıkıntı da doğdu. Neyse şu itemi alalım. Artı strike alacağım. Bir de şunu can çalmasını dikenlisini almam lazım. Hatta şöyle yapalım. Şunu çekelim ilk. Şş, ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne yapıyorsun sen ya? Apelus ne yapıyorsun 05 herif? Geri zekalı. Ne oluyor oğlum, siz ne yapıyorsunuz? Gel gel gir bana gir. Gir bana gir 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 gir. Tamam çok güzel. Gel balım gel. Gel ben taşıyacağım bu maçı. Hiç sıkıntı yok, ultimiz bitti ama. Dikenli yeleğimizi çektik. Hemen sonrasında alıyoruz, devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Oğlum ateş olsan cürmün kadar yer yakarsın lan. Ha? Sen kimsin ya? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin lan? Baba her taraf dökülüyor, adamlar alev ejderinde alırsa sıçarız ya. Ben hangi birine koşayım? Baba altta olay var. Şunlara yetişmem lazım. Ultim gelse çok daha güzel olacak ama gelmese de olur. Gel balım buraya. Bana doğru kaç. Aynen öyle. Sen öl. Sana E çekelim. Sen de öl. Sen öleceksin öleceksin. Sen kaçamayacaksın sen. Sen öldün. Sen de öldün. Hadi evine, ananı arvadına. Beyler. Daha yeni başlıyoruz. Daha bu hiçbir şey. <laughs> O kadar geç verdi ki. Son ejderi vermememiz lazım. Şimdi çektik çiviliği. Artı bir de strike alıyorum. Bu saatten sonra beni öldürmeleri imkansız gibi bir şey. O ultimi düzgün atabilirsem, yani ruh çekmiş halde ruha W atıp ulti multi pasiflerde varsa imkansız ölmem. Bakayım. Aynen burada kapışabiliriz. Çok güzel, gel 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 gel. Ay helal lan. Helal olsun lan. Niye vurmadı? Niye vurmadı? Bir tane de pasifim vardı benim. Niye öyle oldu ki? Abi takım dökülmesin ama hadi oynayın. Bir kişi oynasın ya. Lütfen oynayın ya. Ha? Kill almaya başladıysa tamamdır. Sen gel, seni ben öldüreyim. Son ejder bakın. Ejder fight'ı. Gelin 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 gelin. Ejder fight'ı. Alo. Alo, ejdere toplanın. Ejdere toplanın.
Ay anan ya senin. Vallahi kanka dönmez ya, adamın skripti var gibi. Ben de az önce fark ettim onu. Tam kaydı kapattım. Adamın dodge işi dodge iş değil. Adamlar da ananı altta Vayne de var. Vayne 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 Vayne. Yapıştırın beyler, yapıştırın beyler. Herkes vursun. Allah'a emanet. Tutun, vurun vurun vurun, yapış bir şeyler, yapış bir şeyler. Süper be. İyi tuttuk biraz. O skripti ne yapacağız? Ha baba baba skill'leri nasıl dodge'luyor bak. Puştu ya, tam puştu ya. Oğlum var bir şeydi. Ben o base'deki hareketi gördükten sonra kimse de bir şey demiyor ki bana. Ben base'de çaktım. Sen nesin ya? Baba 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 hareketlere gel. Bak bak bak. Bak bak, skill yemiyor adam. Baba direkt mesafeyi nasıl açıyor? Okey. Vurun oğlum, vurun lan vurun. Kimse vurmuyor mu? Biri vursun ya. Abi bir vursun ya. Tamam, bizim Apolis de çok güzel vuruyor. Abi adam dibindeki adamdan Q skill yemiyor. Şuna bak. Onu öldüremezsin ki. <laughs> Q'yu nasıl dodge'luyor adam? Hadi okey de Q'yu nasıl dodge'ladı? İbneye bak. Allah'ım sabah sabah. Bak bak bak, bitirmiyor bir de dalga geçiyor bak. Valla son itemi de çektik. Artık ya Herro ya Merro. Bakalım ne yapabileceğiz abi. Botun motor olmamasına şaşırmıyorum şimdi ben. Hadi beyler toplanın şuraya da fight kazanalım be. Gözleri var ya.
Vay babanın a**ına koyayım.
Abi çara bak.
Salla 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 titre. Ne kadar.
Çarın kontrolünü gördün mü? Çarın kontrolünü gördün mü? Adam sağ sol yapıyor, titriyor çar. Ay senin ananı arvadını. Adam bak, adam buraya tıklamaya çalışıyor şuraya. Çar kendini geri atıyor. Böyle böyle oluyor, yüzden titriyor çar.
Ölmüş amına koyayım.
Yeteneksiz. Şu 32 dakikadır ben senin script'in için mi oynuyorum bu oyunu? Kusura bakmayın ama ederim yani. Çıldırırsın ya. Neyse beyler. Elimden geleni yaptım. Sprikte kaçıyor. Aman konuşuyor. Adamın çar çıngıraklı bir maymun gibi titriyor anasını satayım. Yani adam kontrol etmeye çalışıyor. Script izin vermiyor. Çıkarken like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz.